Bugün NULLS BRAWL hileli yani Brawl Stars nasıl indirilece- indirileceğini söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ya Chrome'a ya da Google'a gireceksiniz. Ben Google'dan yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya Nulls yazacağız. NULLS BRAWL yazarsak çünkü Nulls'un sitesi çıkmıyor. Ondan dolayı, dolayı buraya yazıyoruz NULLS BRAWL diye. İlk çıkan siteye sonra basıyoruz. Sonra en aşağı doğru iniyoruz. Bakın şurada şu üçünü boş veriyoruz. Nulls'un çalışması, NULLS Royale ve NULLS Rush, Rush yani. Bunları boş veriyoruz. Şuradaki Nulls'un kavgası yazıyor. Buraya basıyoruz. Sonra burada bakın A P K indir diyor arkadaşlar. Sonra buradan indirmeye basıyoruz. Ee, bakıyoruz şimdi. İndiriyor mu? İndir dedim. Bakın arkadaşlar. Dosya indiriliyor diyor. Ayrıntılar diyoruz ve indiriliyor diyoruz. Arkadaşlar bu arada site virüsüz her ne kadar olursa olsun, hangi cihazda olursa olsun. Ee, şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar mı? Bu kadardı ama ondan önce bir el isterseniz FIFA atalım. Bir, bir el FIFA atalım isterseniz. Çok ses çıktı, kusura bakmayın, çok ses çıktı. Şimdi oyuna giriyoruz. Ben e, turnuva atacağım şimdi. Dünya Kupası turnuvası oyunda. Şimdi burada FIFA World Kupa var. Buraya gireceğiz zaten, herkes bilir. Turnuvaya git. Oyna. Tamam, Brezilya maçı. Şimdi giriyoruz maça arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyun nedense bazen çok geç giriyor. Çünkü kaynaklar yüklü. Tamam. Sırbistan'la şey maçı atacağız. Şimdi Brezilya. Şimdi kimden başlıyormuş bakalım. Gabriel Jesus'tan başlıyor. Neymar'a pas attık. Hemen. Şöyle. Az önce de bu arada bir video atmıştım. FIFA ile ilgili ama onda da video çekmiştim. Ama bu Nulls'la FIFA'nın karışımı gibi bir oyun olacak şimdi. Video olacak. Şuradan ayağında aldık topu. Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Topu aldık ve şut ve güzel bir gol geldi Gabriel Jesus'tan. Güzel.
Onda on bir atış olduğunu düşünüyorum. Dakika onda bir golümüzü attık. Çok güzel. Şimdi koşuyorum. Şuradan Neymar'la topu almaya çalışacaktım ama olmadı. O biraz uzakta kaldı. Casemiro'yu alamadık. Fred, Fred aldı. Fred aldı. Koşuyorum, Neymar attım. İkinci gol geliyor mu? İkinci gol geliyor mu? Gol. Gol. İkinci gol. Neymar'la da onda onlu bir atış attık. Çok güzeldi. Bakın nasıl gol oluyor, bakın. Çok güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar ikinci tamam. Koşuyoruz. Koştum. Alamadım. Koştum, aldım aldım. Tamam, topu yine aldık Fred'le. Fred nedense bu sefer iyi oynuyoruz Fred'le. Koştuk. Attık. Şöyle. Ah be, orada çekmeyecektik. Neyse, çıktı oradan. Korner atacağız sanırım. Tamam. Köşe vuruşu bence ben nedense hep şuraya atıyordum. Yine buraya atacağım. Çünkü bizimkiler atıyor ya böyle. Ya olmadı, bu taktik tutmadı. Gayet güzel gidiyorum bence. Şu an dakika yirmi sekizde iki gol. Güzel bir maç oluyor bu. Şöyle bir şut çektik. Gerçekten bir şut olamazdı zaten. Bu arada tablet biraz kasıyor, kusura bakmayın. Cihazım yani biraz kasıyor. Şimdi bir gol daha gelirse çok müthiş olacak bence. Bir gol daha bekliyorum şu an. Bak şimdi nasıl atacağım. Gol. Her türlü gol atar. Sıkıntı yok. Ben, ben bence bayağı bir gol atarım ya. Bu da az geldi. Yani bir üç gol daha atarsak herhalde maç iyi olur diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi Gabriel Jesus'a geldi. Neymar, Neymar olmadı. O nasıl alamadım ben ondan topu? Neyse, Casemiro olmadı. Fred olmadı. Tamam. Devre arasına giriyoruz. Şimdi başladık yine devre arası bitince. Güzel. Şöyle biraz fazla oldu. Evet, biraz fazla oldu. Yumuşak atsaydık olurdu. Şimdi ben şuraya atıyorum. Şöyle en güçlü atışımla yapmaya çalışıyorum. Uy, çok güzel. Kafa vuruşu. Çok mükemmeldi. Çok beğendim. Yemin ederim güzel bir goldü bu yani. Bu hakkını verdi golün. Bunun için bir like atmanız iyi olur bence.
Fred iyi oynuyor ya Neymar'dan bu maçta. Ama Neymar'dan daha iyi oynayamaz ama bu maçta Fred iyi oynuyor. Fred gol. Aa, Neymar çıktı maçta. Neymar üzüldü. Böyle sakatlanıyor, bir şey olmaz. Tamam, şut çektik ama bir yandan da pas atmış olduk diyeceğim. Olmadı. Rakibi pas attık yanlış. Sakin oynayacağım, sakin oynayacağım. Tamam. Güzel. Şimdi koştum. Aa, ne yaptım ben? Çok kötü. Tamam, çok kötü. Ah be. Kaleciye bak ya. Vuramadı bile topa ya. Topa da vurmayı bilmiyor. Nasıl bir kalecisin sen? Tamam. Biraz sessiz oynayacağım şimdi. Bir gol daha atmak için. Tamam. <laughs> Pas atacağım derken olmadı. Şöyle topu bırak yapacağım. Topu bırak yapacağım. Aa, ne? Tamam, aldık her gollerini. Bundan da aldık. Hayır ya. Hayır, olamaz. Böyle bir şans olamaz ya. Offside'a girdik ya. Offside'a girdik. Tam da bir dakika kala çıktı. Oyuncumuz tam da bir dakika kala çıktı. Çok saçma olduğunu düşünüyorum. Maç bitti arkadaşlar. Bu arada NULLS Brawl'ı indireceğiz diye girdim videoya ama oyuna da girdik bir yandan. Güzel bir video oldu. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.